Fatih Sultan Mehmet ve hocası Akşemsettin. Heyecanlandınız değil mi? Fatih Sultan Mehmet Han çocukken çok yaramaz bir öğrenciydi. Ders esnasında yaptığı şımarıklıklarla hocası Akşemsettin'i çileden çıkarırdı. Hocası kendisine kızdığı zaman hemen ben padişahın oğluyum, bana bir şey yapamazsın deyip tehdit ediyordu. Padişaha şikayet etmeyi edepsizlik sayan Akşemsettin durumu ikinci Murat'a anlatamıyordu. Ancak gün geldi. Artık Küçük Mehmet'in yaptığı yaramazlıklar çekilmez hale geldi. Bunun üzerine destur diyelim ikinci Murat'ın huzuruna çıkıldı. Padişahım, size bir hususu arz edeceğim ancak haya ediyorum deyince ikinci Murat buyur çekinmeden anlatabilirsin dedi. Bu söz Akşemsettin'i rahatlattı ve başladı olayı anlatmaya. Padişahım, oğlunuz ciğerpareniz Mehmet çok yaramaz. Onun yaramazlıkları yüzünden ders işleyemiyorum. Kendisine kızdığım zaman da hemen sizinle beni tehdit ediyor deyince ikinci Murat Akşemsettin'in yanına gerek, gelerek kulağına bir şeyler fısıldar. İkinci Murat'ın kulağına söylediği sözleri duyan Akşemsettin çok şaşırdı. Bu ne plandı? Mümkün değildi bu planı uygulamak. Akşemsettin'in plan konusundaki rahatsızlığını padişaha ilettiyse de padişah onu dinlemedi ve bu iş olacak dedi. Ertesi gün yine derste Mehmet yaramazlık yapıyordu. Akşemsettin'in uyarısına aynı tehdit cevabını verdiği sırada padişah ansızın kapıyı açıp içeri girdi. Bu olay karşısında Akşemsettin hiddetlenerek padişaha bağırdı ve bir tokat atarak bu şekilde sınıfa giremeyeceğini, izin istemesi gerektiğini söyleyerek derhal dışarı çıkmasını istedi. Padişah mahcup bir şekilde boynunu bükerek özür diledi ve dışarı çıktı. Olay karşısında Fatih Sultan Mehmet'in nutku tutulmuş, ne yapacağını şaşırmıştı. Güvendiği babası tokat yemişti. Fatih Sultan Mehmet allak bullak olmuştu. Az sonra kapı vuruldu ve padişah mahcup bir şekilde içeri özür dileyerek girdi. Plan muhteşem bir şekilde işlemişti. O günden sonra Fatih Sultan Mehmet asla yaramazlık yapmadı. Çünkü güvendiği dağlara kar yağmıştı.
Eğitimin ne olduğunu ikinci Murat Murat'a kadar olmasa da en azından kendi çocuğunu yanlış yollara sürüklemeyecek kadar idrak etmiş anne ve babalara ihtiyaç var. Şımarıklar, çocuklar şımarık doğmaz. Diplomalı, maaşlı ama eğitimsiz ebeveynler tarafından şımartılırlar. Aman dikkat.